Hepinize hoş geldiniz. Bugün sizler arkadaşlar başkanından yanlış mesaj atacağız. Sevgili falan atacağız. Sağ butondan like'a basmayı unutmayın. Sol butondan da abone olmayı unutmayın. Hemen siz bekletmeden videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşa seni seviyorum falan yazacağım. Selam aşkım, ne yapıyorsun, seni çok özledim yazayım. Kokunu. Tamam. Yazdım arkadaşlar şu an ama oğlum çok utanıyorum ben. Allah çarpsın çok utanıyorum ama gördü. Ay, yazıyorlar, utandım. Aha ne diyorsun lan yazdı. Senin ben o güzel yüzünü özledim. Başka <laughs> o senin güzel yüzünü özledim yazdım. <clears throat> Senin ben o güzel yüzünü özledim. Başka ne yazayım? Mini eteklerini yediğim mi yazayım? Ne yazayım? Oğlum durdu lan. Ben o yazana kadar mini oha lan kafayı mı yedin? Mini etekleri ne yerim senin güzelim. Mini eteklerini yerim güzelim yazdım beyler, çaktırmayın. Evleneceğiz, evleneceğiz. Senle evleneceğiz senle. Çocuk, 6 tane çocuk, 6 tane çocuk istiyorum yazayım. İstiyorum. Söyle bana niye atıyor?
La siktir git, sevgilini at, bana niye atıyorsun? Evleneceğiz seninle, 6 tane çocuk istiyorum. <laughs> 6 tane çocuk istiyorum. Seni ben çok seviyorum. Kızan ama depresyona bağladı. Ana bacı seviyor. <clears throat> Ne yazayım? Ne yazayım şimdi? 6 tane çocuk ne yazayım beyler? Benimle evlenir misin? Sigara, bira, hap içmem. İçmem yazı. Ya, içmem. Yavrum benim. Yavrum benim. Cilmelerini yerim senin. Cilvelerini, pardon, cilvelerini yerim senin. Senle bul. Gay mısın yazdı. <clears throat> Dur daha yazıyorum. Bana cilve yaptırma. Yaptırma. Sen de beni seviyorsun. Çok belli ediyorsun. Bana cilve yaptırma, sen de beni seviyorsun. Çok belli ediyorsun. Come on. Cevap versin arkadaşlar, sonra şaka yaptığımı söyleyeceğim.
Kanka şaka yaptım. Videoya el salla kendini gör. Senin ölsün amına. Ya siktir git amına koyayım, senin ölsün. Ne? Senin. Kendini görürsün. Bu tabi yerleri bilmem etleme. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Abone değilsiniz, abone olmayı, bu tarz videoları çok istiyorsunuz. 15 like gelirse beni çok mutlu edersiniz. Bir de 50 abone olursak beni çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın ve hoşçakalın. Bir de Bay bay.
Yok amına.